Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizin gözünüzden serisinin yeni bölümüyle karşınızdayız ve bu bölümde sizler için Grandmaster Elo'yu değerlendiriyor olacağız. Şu an Brezilya sunucusundayız bildiğiniz gibi. Yani üstatlık Elo. Bundan sonra da zaten Challenger Elo'ya geçiyoruz. Ardından da geçebilirsek Kore sunucusuna geçmeyi planlıyorum. Bakalım, umuyorum keyifli bir oyun olur.
Bem-vindos ao Wild Rift.
Şöyle pickleri yorumlayacak olursanız ki bu maçı neden tercih ettiğimi de söyleyeyim. Shaco pick'i vardı. Buff Shaco, adamın klanının adı da Shaco'ymuş ve bu Elo'da Shaco'nun ne yapabileceğini gerçekten çok merak ediyordum.
30 segundos para a liberação das tropas.
O yüzden de bu maçı aslına bakarsanız bir tık izlemek istedim. Picklere bakacak olursak üst koridorda Cassiopeia gibi enteresan bir karakter var ki ben uzun koridora yakıştıramıyorum Cassiopeia'yı. Birazcık daha orta koridora daha yatkın şu durumda. Cassiopeia karşısında Jayce, ormanda Shaco ve karşısında Xin Zhao eşleşmesi, orta koridorda Lux ve Twisted Fate eşleşmesi, bot lane'de de Vayne ve Nautilus ikilisine karşı Jhin ve Karma ikilisinin mücadelesini izliyor olacağız. Eşyalara baktığımda enteresan bir eşya tercihi göremiyorum.
Tropas liberadas.
Ama bu noktada iki orta koridor oyuncusunun da rakibine çok fazla yaklaşmamak adına üzerine minyon uçuran aldığını da görüyorum. Bu da aynı zamanda koridor pushlamalarını da kolaylaştıracaktır. Bakalım ne derece verimli olacaklar, ne derece etki yaratabilecekler. Hangi takım daha baskınel ve etkili oynayacak görüp değerlendiriyor olacağız. Xin Zhao bu arada Shaco'nun kırmızı güçlendirmesini çalmak istiyor. Oraya doğru ilerlediler ama orada totem var. Hemen Xin Zhao burada tarayıcısını açtı. Totemi hızlı bir şekilde kırıyorlar. Hem totemin orada altını almış oldular. Orada bir görüşü almış oldular. Hem de bunun yanı sıra kırmızı güçlendirmeye çalacak. Tabi Shaco da bunun karşısında rakip kırmızı güçlendirmeye çalacaktır. Oraya doğru pinkler geliyor. Orada totem olabileceğini düşünerek oraya bir sinyal atıldı. Shaco hemen oraya doğru ilerliyor ama tam o köşede bir totem var. Bakın minimap'ten gözüküyordu Shaco'nun şu an olduğu yerde. Xin Zhao ve Twisted Fate ikilisi oraya doğru gidebilirler. Çık diye pinkler falan geliyor. Lux da şu an pinkledi Xin Zhao'yu. Shaco durumun farkında çıkmadı. İstiyor o kırmızı güçlendirmeyi. Bakalım alabilecek mi? Eğer ölürse Shaco burada çok şey kaybeder. Şu an çarpı da var. Çarpı ile birlikte aldı. Q'sunu atarak pozisyondan ayrılıyor. Twisted Fate orada yakaladı ama artık çok geçti. Bu arada Karma ve Jhin ikilisi early game'i bayağı bir domine edecektir bu noktada. Lux bayağı bir dövdü Twisted Fate'i. Vurmaya da devam ediyor menzil avantajıyla birlikte. Nautilus'un canı çok az. Dikkat etmesi lazım Nautilus'un. Tehlikeli bir can barı. Bu noktada tabii Karma Jhin ikilisi early game hasarları da çok fazla domine ediyorlar. Cassiopeia yalnız farmda çok geri düşmüş. Bu noktada buradaki bütün minyon dalgasını alması lazım. Birazcık sıkıntı bir matchup Jayce'e karşı. Kaybetme durumu olasıdır. Fakat 6 levelden sonra Cassiopeia'nın Jayce'e karşı çok da üstünleşeceğini unutmamak lazım. Kitle kontrolü bu arada mavi takımın mükemmel ya. Mükemmel.
Eğer ama kırmızı takım Twisted Fate ile birlikte iş yaparsa, uyumlu bir şekilde harita gezerlerse derken Shaco üst koridora geldi. Burada Jayce'i yakalamak istiyor. Jayce'in sıçrasını alabilirler. Hızlı bir şekilde burada devam ettiler. Jayce de çok hasar çıkarttı ama tutuştura düşecek mi? Düşmedi burada. Cassiopeia yalnız sıçra attı. Orada eğer Q'sunu tutturabilseydi Jayce'i keserlerdi. Şu an buradan karlı çıkan tamamıyla Jayce oluyor arkadaşlar. Hem rakibinden bir sıçra hem de tutuştur almış oldu. Kendi sıçrasına karşılık gayet worth. Şimdi Jayce'in sıçrası olmadığı için burayı deneyebilirler. Bu arada Nautilus hemen orada karma tutuşturunu atar atmaz kendisini geriye doğru attı. Burada bir baskın yediğini anladı. Riske atmadı pozisyonu. Gayet karlı. Bunu yapın arkadaşlar. Kafanıza siz bu kadar dolu canlıyken birisi tutuştur atıyorsa bilin ki ya baskın yiyorsunuzdur ya ciddi bir şey vardır. Kaçmaya oynayın. Kaçtıktan sonra bir sonraki pozisyonda zaten rakibinizin tutuşturu olmadığı için siz avantajlı ayrılırsınız. Xin Zhao orta koridora geliyor. Shaco üst koridordan tekrar bir şeyler çıkartmak istiyor. Kırmızı güçlendirmesi de var. Ama Cassiopeia'dan geç gelen bir W yeteneği burada tabi haliyle Shaco'nun kaçmasını sağlamış oldu. Farm olarak her şey kafa kafaya. Jhin bir 6 CS üstüne ama buradaki minyon dalgasının tamamını alırsa eşitleyecektir zaten. Xin Zhao bu sefer üst koridora gelmiş. Cassiopeia'ya burada dive atabilirler. Cassiopeia'nın manası çok az. Sıçrasında olmadığını unutmayalım. Jayce bir de burada EQ'sunu tutturdu. İyice can barı azaldı. Yüksek ihtimalle burada bir dive göreceğiz. Xin Zhao geldi. Bakalım atılacak mı? Sıçrasının da olduğunu unutmayalım şu an Xin Zhao'nun. Bekliyor. Sıçrasını da attı. W yeteneğiyle birlikte burada son vuruşu yapıyor ve gayet karlı bir şekilde ayrılıyorlar. Oradan bir kule hiti daha yeseydi tehlikeli olabilirdi. İşte diyorum ya, Allah'tan pozisyonda Cassiopeia'nın sıçrası yoktu. Bu arada Shaco Xin Zhao ile şu an karşı karşıya. Xin Zhao çarpını atarak Shaco'nun tarıtını kesmeyi başardı burada. Shaco ölecek mi? Son anda Q'sunu atarak kaçıyor. Jayce de pozisyona geliyor. Bakalım Shaco oradan bir kaçış yapabilecek mi? Canı çok az Shaco'nun. Xin Zhao fark etmedi. Shaco önünden geçti. Birazcık geç fark etti. Kaçacak mı yoksa? Twisted Fate burayı kapatmaya gelmedi. Twisted Fate niye gelmiyorsun Twisted Fate? Xin Zhao çalın içerisine girmedi. İnanılmaz. Yanında base atıyor. Shaco base'e gitti ya. Şimdi o pozisyonda Shaco'yu kesmeniz Shaco'nun iki kat geri düşmesine neden olur. Üst koridora baskını attı, sonuç çıkartamadı. Bir de üzerine Xin Zhao orada skor alsa aşırı derecede güçlenebilirdi şu an. Kötü bitti. Yani arıyor istediğimiz gibi gitmedi. Twisted Fate koridoru itmeye devam ediyor. Nautilus bu arada oraya gelecekti. Pinkler geldi Karma'dan peş peşe. Nautilus'un orada olduğunu fark ettiler. Hemen orada aksiyonu dizginlediler. Xin Zhao hemen üst ormanını temizlemeye çalışıyor. Bu arada burada Lux'ın arındır alması gayet mantıklı bir tercih. Özellikle Twisted Fate ona sarı kartını tutturduğu anda zaten tek bir kitle kontrolü var artık tehlikeli olabilecek. O da Twisted Fate'in sarı kartı ki Lux da hantal bir karakter. Arındır alması gayet mantıklı bu matchup için.
Bu arada Jayce'in üzerine Cellad'ın çağrısı aldığını görüyoruz. Cassiopeia'nın iyileştirme etkisini kırabilmek adına gayet mantıklı bir tercih. Twisted Fate de burada antik dönüştürücü almış. Rakibinden gelecek hasarı bayağı azaltacaktır. Bu arada karşılıklı bir fight var. Jayce burada EQ'sunu da tutturmayı başardı. Çok fazla hasar çıkartıyor. Düşürebilecek mi rakibini? Düşüremedi ama Cassiopeia'yı base'e götürecek kadar canını azalttı. Xin Zhao tekrardan buraya gelebilir. Pink de geldi Xin Zhao'dan. Dive girişiminde bulunacaklar burada, anlaşıldı. Cassiopeia 6 level olursa tehlikeli. Twisted Fate 6 level olmuş. O da ultisiyle üst koridora dahil olabilir ki üst koridora doğru yürümeye de başladı. Shaco da o pozisyonda. Bakalım neler olacak. Üst koridorda büyük bir aksiyon bizi bekliyor. Shaco geldi üst koridora. Twisted Fate tam ultisini açtığı sırada Cassiopeia'nın canı çok az. Twisted Fate bakalım devam edecek mi? Sıçrasıyla birlikte sarı kartını atıyor. Rakibini sersemletici skor aldı. Yalnız alt koridorda da Jhin'in üzerine gelen bir tutuşla düştüğünü gördük. Üst koridorda da bu arada Twisted Fate gitmeden önce, pardon, Shaco gitmeden önce en azından skor çıkartmayı başarmış. Nautilus burada Karma'ya dive atmak istiyorlar. Karma'nın şu an sorun yaşamadan Vayne'in üzerine attığı bir tutuştur, bir de Vayne'in kuleden hasar yemesi dolayısıyla, yani kulenin Vayne'de kalması dolayısıyla burada karlı çıkan aslına bakarsanız Karma oldu. Bu arada tekrar iki ormancı karşıya karşıya gelecek. Shaco bu arada Xin Zhao'yu kesebilecek güçten bakalım. E'sini de attı. Lux da burada ultisiyle birlikte son böyle vuruşu yaparak tertemiz bir şekilde. İşte Lux'ın ve aslına bakarsanız takım üyelerinin Shaco'nun etrafında oynaması bu etkileri yaratıyor. Güzel bir şekilde birbirlerini takip ediyorlar. Bu arada Shaco da orada kırmızı güçlendirmeyi Jayce'den çalmayı başarmış oldu. Rahatlar. Nautilus çok güzel yakaladı burada Karma'yı. Karma neyine güvenerek oraya kadar devam etti bilmiyorum. Vayne'den bu arada sıçrasıyla bir engage duvara mıhlayabilmek istedi. Şifasını da kullandı iki nişancı. Jhin orada sıçra attı, skor alıp çıkmak istedi. Kendisi de öldü. Karşında en azından Vayne'in de çift spellini aldı. Gayet güzel bir takas iki nişancı arasında. Ama burada Nautilus asist kazandığı için aslına bakarsanız burada avantajlı olan tamamıyla mavi takım olmuş oldu. 2-1-1 bir Vayne. Karşınıza görmek istemezsiniz. Jayce bu arada Q'larını falan çok güzel tutturuyor ya. Bayağı kontrollü atıyor yani. Ejder'e doğru ilerliyor. Kırmızı takım burada Ejder'i çıkartacaklardır diye tahmin ediyorum. Shaco'nun nerede olduğunu bilmiyorlar gerçi ama Shaco gelene kadar oradan Ejder'i alabilirler diye düşünüyorum. Altın farkı bu arada 1K'larda. Mavi takım iyi durumda götürüyor şu an aldıkları skorlarla birlikte. Jayce bu defa EQ'sunu kaçırdı ve kırmızı takım Ejderhayı almayı başardı. Lux Luden'e doğru ilerliyor. Vayne'in mahvolmuşa doğru gittiğini görüyoruz. Nautilus bu noktada sanıyorum Zeki alacaktır. Shaco da Tiamat'ını tamamlamış. Bu da koridor push'una katkıda bulunmak istediğini gösteriyor ki ihtiyaçları var hızlı koridor itebilmek adına. Ki orman kamplarını da hızlıca almasını sağlıyor biliyorsunuz. Bu arada Jayce'den yine güzel bir EQ gördük.
Orta koridorda pinkler var. Twisted Fate tarafından gelmiş. Cassiopeia da mid'e doğru ilerliyor. Yoksa orada bir şeyler olacak mı? Cassiopeia oradaki totemi gördü. Hemen hızlı bir şekilde onu kesiyor. Görüşler güzel. Şu an kırmızı takımın, mavi takımın totemler harika yerde. Bu arada Cassiopeia'nın üzerine pinkler geliyor. Burada Twisted Fate ultisiyle birlikte Cassiopeia'yı yakalayacaktır. Kaçma şansı yok. Güzel bir sarı kart geldi burada. Ve 3 kişi aralarında paylaşıyorlar derken bot lane'de Jhin'in tekrardan yakalanıp öldüğünü görüyoruz. Yani bir tarafta aksiyon olurken diğer tarafta da aksiyon oluyor. Bu arada Shaco Twisted Fate'i yakalamış. Üzerine Lux ultisi de geliyor ama can barı çok fazla şu an Twisted Fate'in antik dönüştürücüsünden dolayı sorun yaşamıyor. Alamet pitinde bir savaş olabilir. Pinkler gelmeye başladı oraya. Nautilus de oraya doğru ilerliyor. Orta koridorda da bir şeyler olabilir. Bakalım. Shaco Xin Zhao'yu gördü. Peşinde Lux da var. Lux yeteneğini tuturursa işler değişir. Xin Zhao hemen sıçrasını attı. Lux'ı görür görmez hiç riske atmadı bu pozisyonda kendisini. Sarı kartını çekti derken Twisted Fate'i burada yakalamayı başarıyorlar. Twisted Fate düşecek mi? Üzerine tutuşu da geldi. Kronometresini kullanmak zorunda kaldı. Xin Zhao da pozisyonda fakat Shaco orada Twisted Fate'i kesiyor. Karşında da Xin Zhao Shaco'yu kesmeyi başardı. Nautilus yine güzel yakaladı. İki kişiyi burada sersemletiyor. Karşılıklı skorlar, Nautilus sıçrasını attığı tarafta Karma'nın tutuşuna düştü. Lux da burada 2'de 2 atarak o da oyuna sıkı bir şekilde tutunmuş oldu. Şu an bu arada 1v1 yapması daha iyi olur Vayne Jhin'le. Jhin daha üstün çıkabilir. Twisted Fate bu arada teleportuyla birlikte geliyor. Lux'ın dikkat etmesi lazım. Lux E yeteneğini kullandı. Q yeteneğiyle birlikte rakibini de sersemletmeyi başardı. Bir de orada iyice bir hasar verdi. Şu an kırmızı güçlendirmesi de var üzerinde. Lux dövmeye devam edebilir. Çok fazla hasar çıkarttı burada Lux. Otomatik vuruşlarıyla Twisted Fate'i geldiği gibi geri yollamayı başardı neredeyse. Jayce de top lane'e teleportunu kullanmış. Şu an burada savaş çıkmayacaktır. Shaco Twisted Fate'i yakalayacak mı? Lux'tan kötü bir ulti fakat Twisted Fate geldiği gibi burada ölerek aslına bakarsanız çok büyük kayıp yaşamış oldu. Farm farkı da zaten her şeyi gösteriyor. Yani Twisted Fate daha asırlık sopasını çıkartacak parayı yeni toplamaya çalışıyordu ki dakika 12'lere geliyor. Çok geç aslına bakarsanız. Asırlık sopayı tam bu dakikada bitirmesi lazımdı. İyice sorun çıkacak. Bu arada Nautilus Jhin'i orada gittiği yerde yakalamak istedi. Fakat Jhin ileriye doğru adım atınca haliyle kazanan burada kırmızı takım oldu. Vurmaya devam ediyorlar Nautilus'un üzerine. Jhin de bot lane'e doğru, pardon Xin Zhao da bot lane'e doğru ilerliyor. Savaş devam edecek mi? Nautilus hemen kendisini oradan uzaklaştırdı. Eğer o çaba kaçsaydı Nautilus ölürdü. Shaco bu arada alameti almaya çalışıyor. Muhtemelen o da alameti bitirecektir hemen. Jayce yoğunlusunu bitirmiş. Jhin fırtına biçene doğru ilerliyor. Tahmin ettiğimiz gibi Nautilus burada Zeke'yi bitirmeye çalışıyor. Shaco da alameti bitirdi, bitirecek.
Evet, Shaco da alameti aldı. Nehirin kontrolü çok güzel ya. İki taraf çok güzel bir şekilde görüşleri almış durumdalar. Bakın Shaco'nun baskına gelebileceği yerler belli. Rahat bir şekilde rakibi de görmek istiyorlar. Burada görüşlerini güzel kullanıyorlar. Bu arada Twisted Fate burada Shaco'yu yakalamak istedi. Shaco baitledi burada. Arkasındakine vurması lazım Twisted Fate'in. Burada güzel bir şekilde Shaco pozisyondan kendisini kurtarıyor. Arka taraftan gelen bir Lux da var. Ya bu bait'i yememeleri lazımdı. Ama bu arada da iniyormuş. Twisted Fate sıçrasıyla birlikte burada kartını kullandı. Şifa da kullanıldı orada. Değil mi? Şifa mı kullanıldı? Ben mi yanlış gördüm? Twisted Fate sanıyorum orada şifa da kullandı. Hani spell book sayesinde. Ama yine de Shaco'nun düştüğünü gördük orada JSQ'suna. Shaco da orta koridorda. Nautilus da buralarda. Bakalım savaş çıkacak mı tekrardan? Hani bir kalabalık oldu mu mutlaka savaş çıkıyor. Aa, Lux AFK kalmış.
Saiu do jogo.
Lux çok kötü yerde AFK kaldın ya. Lux da düştü bu pozisyonda. Hemen Twisted Fate orada kuleyi aşındırmaya devam ediyor. Lux geldiğinde maalesef shutdown vermiş olarak geldi. Jayce bu arada Cassiopeia'ya çok fazla hasar çıkarttı. Cassiopeia'nın ultisi var mı diye bakıyorum. Evet var. Bakalım kullanabilecek mi burada? Ejder'e pinkler geliyor. Ejder pitinde bir savaş çıkabilir. Karma tehlikeli yerlerdesin Karma. Çok kötü yerde dans ediyor. Nautilus hook'uyla birlikte Karma yakaladı. Vayne de orada rakibini duvara mıhladı ve skoru çıkartmayı başardı. 4-1-1 durumda bir Vayne. Cassiopeia ultisini istediği gibi kullanamadı. Hasarını verdi fakat Jayce burada skoru alacaktır. Hemen silahının formunu değiştirdi. Hareket hızı kazanıp rakibini kesti. Shaco da burada Xin Zhao'yu yakalamış. Şifa da bastı Jhin. Bakalım sıçrasını da almayı başarıyorlar burada. Jhin'den iki tane spell birden işte. Orada Xin Zhao'nun yaptığı basit bir hata. Rakip ormana girmek nedir ya? Kuleyi de alacaklar bot lane'de. İlk kule altını.
Torre da equipe vermelha foi destruída.
Jayce tabi rakibinin bot lane'de olduğunu biliyordu. Rakip ormancının. O yüzden kuleye vurmaya devam ediyor şu an. Üst koridordan o da kule alacak ama minyon dalgası bitti mi? Minyon dalgası bitmedi. Aldı kuleyi. Bu arada hemen mavi takımda ejderi alıyorlar.
A equipe azul derrotou o dragão.
Shaco da kırmızısına doğru ilerliyor. Twisted Fate'in asırlığı bitti. Dakika 15. Dakika 25'te full stack olacak o asırlık. Bakalım o dakikalara kalacak mı oyun? Yani mavi takım o dakikayı bırakmak istemeyecektir bu oyunu. Uzak görüş totemleri alınmış. Evet, güzel. Cassiopeia'nın farmı çok az ya. Bu arada çok kötü bir yerde kaldı Lux. Twisted Fate de ultiyle geldi ama o da ultisiyle yere inemeden skor gelmiş oldu bile takımına.
Orta koridor kuleyi istiyor şu an kırmızı takım. Ki alacaklardır da. Burada Jayce'i de bot lane'e yollamışlar. Jayce de bot kuleyi almaya çalışacak. Şu an kırmızı takım kule olarak avantajlı duruma geçiyor. Jayce'in EQ'lar mükemmel ya. Bu arada orta koridorda bir savaş olabilir. Shaco geldi bu pozisyona. Nautilus hook'u ile birlikte yakalamayı başardı. Karma düşecek mi? Karma Shaco'nun burada E'sine düşüyor. Nautilus ultisini kullandı. Jhin'i düşürebilecekler mi diye bakıyorum. Jhin de düştü. Xin Zhao hemen sıçrasıyla birlikte pozisyondan kaçtı. Nautilus da burada hook'u ile birlikte yakalıyor. Twisted Fate'e düşürüyorlar. İşte bak hatalar üst üste geldi. 3 tane skor birden verdiler. Cassiopeia bu arada sıçrasıyla birlikte engage'lemek istedi. Q'sunu güzel kullandı ama Cassiopeia düşecek mi? Jayce arka tarafta sersemletiyor. Xin Zhao'nun canı çok az. Xin Zhao önce düşüyor. Peşinden Shaco da orada rakibini kesecek mi? Derken evet, Shaco da Xin Zhao'yu alıyor. Gayet temiz bir katliam almayı başardılar. Mavi takım çok güzel oynuyorlar ya. Hani gerçekten Shaco'nun etrafında oynamaları gerektiğini biliyorlar. İşte yüksek elo'da Shaco oynanırken de demek ki bunun olması gerekiyormuş. Takımınızın sizin etrafında oynaması gerekiyormuş. Hani Shaco'nun biz orta koridor, pardon, bot lane'e baskınını görmedik. Burada hantal koridorlara baskın attı veya rakip ormana girdi. Kendisine güvendi, hamlelerini doğru yaptı. Rakibi çok hata yaptı. Shaco'yu kesebilecekleri çok pozisyon vardı. Değerlendiremediler. Shaco da rahat bir şekilde güçlenmiş oldu haliyle.
Vermelha foi destruída.
Bu arada Jayce diyorum, Jhin de fırtına biçenini bitirmiş durumda. Üzerine bakıyorum, Lich puan'a doğru giden bir Twisted Fate var. Xin Zhao burada üçlü kuvvetine doğru ilerliyor. Jayce de burada yine dişli kamasını bir şeye çevirecek ama zırhleşme build'i yapmaya çalışıyor. Cassiopeia da bu arada asırlık sopa almış. 12 dakika 25'lerde, aynen o da dakika 25'lerde stackleyecek onu. O da onun tanklaşmasını sağlayacaktır. Lux düzenini tamamlamış. O da orada bir aşırı büyük sopa almış. Bakalım bunu neye çevirecek? Rabadon mu alacak yoksa daha farklı bir eşya tercihinde bulunacak. Vayne de iki eşya almış durumda. Nautilus'un zekesi var. Gargo ile doğru ilerliyor. Karma'ya da baktığımızda burada sadece üzerinde kızgın buğurun olduğunu görüyoruz. Karma birazcık daha etkisiz kaldı tabi. Jayce takımı adına iki tane kule birden çıkartmış oldu.
A torre da equipe azul foi destruída.
Bu arada Twisted Fate sarı kartıyla birlikte geldi. Cassiopeia'yı düşürebilecekler mi? Cassiopeia'nın şu an ultisi bekleme süresinde ama asırlık sopası olduğu için ve orada maceracının pazumende olduğu için istedikleri hasarı veremediler. Karma da geliyor arka taraftan. Da düşecektir burada Cassiopeia. Kaçma şansı yok. Düştüğünü gördük. Jhin bu arada ultisini kullanıyor. Buraya Shaco geldi. Shaco burada E'sini de vurarak orada rakibini kesmeyi başardı.
A torre da equipe vermelha foi destruída.
Alt koridordan ikinci kuleyi çıkartıyor kırmızı takım. Rakibin üst koridor ikinci kuleyi tırtıkladığını görünce Lux ultisiyle birlikte ve karma kalkanı gelmesine rağmen artık çok fazla vuruyor. İkinci aşırı büyük sopasını da almış. Mavi takım üst koridor kulesini almaya çalışıyor. Vayne orada yardım istiyor kuleye vurulması için. Nautilus'un tarihi bir bekleme süresinde sanırım. O yüzden kuleye vurmadı. Burada Vayne kule altını tek başına almış oldu. Shaco Baron'a mı girecek? Burada yoksa ikinci alamet mi? İkinci alamet olması lazım. Jayce Draktharr almış. Shaco da orada ikinci alameti çıkartmayı başardı. Shaco da bu arada Draktharr'a doğru gitmiş. Bakalım çarp eşyasını ne zaman bitirecek? Oo, Lich puanı biten Twisted Fate büyük tehlike yaratacak var ya, çok büyük tehlike yaratacak. Cassiopeia da orada Pink Ward'ı kırmayı başardı. Oo, Nautilus. Nautilus'tan enteresan bir sıçra. Ne yapmaya çalıştı Nautilus? Bayağı troll bir sıçra attı Nautilus orada. Yani sanıyorum eli çarptı diye düşünüyorum. Chat'e falan bir şey yazacak olabilir. Bu arada Ejder'e pinkler gelmeye başladı. Dağ ejderi iki takım adına da çok değerli. Twisted Fate burada ultisini kullandı. Rakiplerin sadece yerini görebilmek adına ultisini kullandı burada. Hemen yukarıdaki çalıya doğru da ultisiyle gelmiş oldu. Mavi takım ejdere başladılar. Jhin ultisini açtı bakalım. Bir şeyler olacak mı? Şu an mavi takımın frontline'e ihtiyacı var. Nautilus geride kaldı. Cassiopeia çok fazla hasar bırakıyor. Ejder burada. Şu an geriye doğru bir çıktı. Nautilus X sıçrasını kullandı biraz. Hareket hızı kazanmak için çok güzel bir şekilde Jhin'i aradan yakalıyor. Ultisini de kullandı. Ama Nautilus burada düşecek. Herhangi bir sonuç gelmedi. Arka tarafta Vayne orada Twisted Fate'i kesmeye başarmış. Jhin üzerine Jhin'i kesmeyi başardı. Hasarının ne kadar olacağını kestiremedi. Orada sıçrasıyla devam etti. Shaco bir şeyler yapacak mı? Ultisini kullanmak zorunda kaldı. Shaco düşmedi. Vayne 3. skorunu alıyor. 4. skoru da alabilecek mi? 4. skoru da alıyor. Penta attıracaklar mı? Vayne burada pentasını atamadı. Cassiopeia burada skoru çalıyor. <laughs> Vayne burada penta atabilirdi ya. Hemen Baron'a pinkler geldi. Bakın resetleniyorlar. Baron pitine koşuyorlar. Shaco da orada alameti bıraktı. Ki devam etsin. Rakip takım bot lane'i tutmak zorunda kalsın diye. Çünkü alamet inhibitor kulesine de kafa atacak.
A torre da equipe vermelha foi destruída.
Alamete bakan kimse yok. Alamet orada devam edecek. Kuleyi bir kafa daha atacak. Farkında değiller. Farkındalar gerçi de. Baron daha değerli. Baron kaybederlerse oyun kaybedecekler.
Jhin bu arada kötü bir yerde. Lux onu yakalamaya başardı. Jhin'in düştüğünü gördük. Arka tarafta Karma Lux'ı yakalamaya çalıştı. Twisted Fate'i tutuyor burada Nautilus. Sarı kartını onun üzerinde kullanmak zorunda kaldı Nautilus'un üzerinde. Jayce arka taraftan teleportuyla güzel kapattı. Orada Lux'ın düştüğünü gördük. Bu arada Nautilus tekrardan güzel bir hook. Bakalım skor alabilecekler mi? Cassiopeia da buraya sıçrasıyla geldi. Xin Zhao'nun sıçrasını almayı başardılar. Baron da bu arada mavi takımda. Burada artık bitirmeye doğru gideceklerdir. Shaco yavaşlattı. Hook'unu tutturamadı Nautilus. Twisted Fate diyorum. Xin Zhao'nun da burada ultisini alıyorlar ve orta koridordan kocaman bir yarı kaçacak şimdi mavi takım. Jayce üst koridorda zaman kazandırmaya çalışıyor takımına. Resetlenecek mi diye bakıyorum. Şimdi resetlenmeye gitti. Hemen orada inhibitor kulesini alıyorlar. Peşine inhibitörü de alacaklar şimdi. Vayne orada eğer yakalansaydı Jhin'in W'suna tehlikeli şeyler izleyebilirdik. Bu arada 3 eşya almış durumda. Shaco ne yapıyorsun? Shaco Karma yakalanmadı burada. Shaco'nun düştüğünü görecek miyiz? Jayce bu arada Cassiopeia'nın ultisine yakalanmış. Karşılıklı birebir takaslar yapılmış oldu. Cassiopeia daha da devam etmek istiyor. Şu an Cassiopeia güçsüz durumda değil bu arada. Twisted Fate sarı kartını tutturdu ama takım olmadan bir şeylerin olması mümkün değil. Yani Lux'ın bu arada arındır tercihi çok mantıklı. Karşıda bir tane kitle kontrol yaratabilecek karakter var. O da Twisted Fate. Ona karşılık bunu almış olması da gayet güzel. Bu arada Lux Rabadon'u tamamlamış. Üzerine Mejai almış. Mejai lanetli eşya biliyorsunuz. <laughs> Onu aldınız mutlaka ölüyorsunuz. İnşallah bu kayıplarına neden olmaz. Shaco bir de tek kılıcı almış. Ebediye doğru gidiyor. Kritik bir şeyler de yapmak istiyor orada. Ona bir durumda Vayne. Geldi baş et. Jhin ebedisini bitirmiş ama iki nişancı arasında şu an 1.5 eşya fark var. Karma da şimdi kefaretine gitmeye çalışıyor. Nautilus 2 eşya almış durumda. Bir de şövalyenin adı alacak. Ölümsüz bir nişancı yapmış olacak bu sayede. Nautilus'un görüş skoru mükemmel. Bu dakikaya göre gerçekten iyi. Kırmızı takım hemen koridoru itmeye çalışıyorlar tabi. Ya bazen erken alınan bir inhibitör rakibinizin çok hızlı kasmasına neden olabiliyor. Bu inhibitör de bunlardan biriydi. Aslında almalarına gerek yoktu. Baron almışken değerlendirmek istediler ama işte oyunu bitiremiyorlar. Bu sayede kırmızı takım aslına bakarsanız X kasıyor. Bir yandan altın kasıyor. O da onlar için iyi oluyor. Jayce bu defa üst koridordan ikinci kuleyi alabilir. Ama bot lane'den inhibitör verecekler. Jayce hala base atmadı. Top 2'yi almaya çalışıyor. Aslında kötü de yapmıyor şu an çünkü mavi takım bayağı yavaş oynuyor oyunu.
Jayce ikinci kuleyi aldı. Lux ultisini kullanıyor burada. Ultisiyle birlikte Karma'nın canı bayağı bir azalttı. Nautilus'un şu an taribi var. İlk kule geldi. Jayce artık base atmak zorunda ama Jayce yetişemeyecek. Burada oyunun bittiğini göreceğiz sanıyorum. Kırmızı takımda saldılar zaten. Son bir takım savaşı çıkacak. Nautilus burada yakaladı. Ultisini kullanıyor. Karma'nın düştüğünü gördük. Jhin de düşecek mi? Jhin düşmüyor pozisyonda ve kazanan takım mavi takım oldu. Yani dediğim gibi oyunlarını Shaco'nun üzerine kurmuşlardı ve Shaco'nun etrafında oynayarak çok güzel topladılar. Burada bot lane bir istisna oldu. Normalde kaybetmeleri gerekiyordu ama Jhin iki defa üst üste yakalandığı için haliyle kaybeden taraf kendileri olmuş oldular. Arkadaşlar umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.